Merhaba arkadaşlar. Bugün size evimizde yaptığımız hamamı anlatacağız. Hamamın büyük bir bölümünü olabildiğince kendimiz yapmaya çalıştık. Evimizde banyo, hamam, sauna alanı gibi tasarlanmış bir oda mevcuttu. Bu odanın tesisatları çekilmiş fakat tapalanmış haldeydi. Fotoğrafta gördüğünüz oda ve jakuzi uzun yıllar boyunca sadece depolama alanı olarak kullanılmıştı. Bu nedenle jacuzzi'de çokça sararmalar mevcuttu. Jacuzziyi yenileyip boyadığımız ayrıca bir video çektik. Bunu kanalımızda izleyebilirsiniz. Jakuzi motorunu çalıştırabilmek için elektriğe ihtiyacımız vardı. Elektrik aksamını oluşturmak için sıvı altından bir kanal açtık. Kanalın içerisine bir boru yerleştirdik ve 220'lik hattan besleme aldık. Daha sonra çeşmeleri nereye koymak istediğimize karar verdik ve buraya su çekmek için sıcak soğuk su hatlarını bulduk. Mevcut gider oturma alanı yapmayı planladığımız yerin altında kalacağı için gideri de biraz öne çekmek maksadıyla kazmaya başladık. Bu odaya hamam yaparkenki şanslarımızdan biri odanın hemen dışında duvarın dibinde kalorifer kolektörü bulunmasıydı. Biz bu kolektörden yeni bir radyatör çıkışı gibi boru çekerek duvarı deldik ve hamam kısmına geçirdik. Böylelikle göbek taşı olarak planladığımız alanın altında yerden ısıtma sistemi olmuş oldu. Bunun her banyoya uygulanabileceğini düşünüyoruz. Hatta her banyonun hamam şeklinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Sıcak ve soğuk su hattını bulduktan sonra PPRC borularla çıkış vermek istediğimiz yerlerin şekline göre kaynak işlemi yaptık.
PPRC boru kaynağı yaparken dikkat edilmesi gereken ilk husus makinenin yeterli sıcağa gelmesini beklemek. Kaynak yapılacak boruların ikisini de aynı anda yerleştirdikten sonra yeterli sürede makinede tutup makineden hemen ayırdıktan sonra hızlıca birleştirmek ve en dikkat etmemiz gereken husus da 10-15 saniye kaynağı yaptıktan sonra hiç hareket ettirmemektir. Boruları kaynak makinesinde az sürede tutarsak kaynağımız kalitesiz olur ve sızdırır. Çok sürede tutarsak da borunun içindeki su pasajı azalacağından dolayı tazyik problemleri yaşanabilir veya su geçişi tamamen kapanabilir.
Önceki banyo yenileme videomuzda eski seramiklerin hepsini kazıyarak çıkarmıştık ve kırmıştık. Alttaki sıvaya ulaştıktan sonra seramikleri döşetmiştik. O zaman da birden fazla ustayla görüşmüştük. Kimisi kesinlikle seramiklerin kazınması gerektiğini söylemişti. Kimisi de dönüşüm astarının yeniden seramik döşemek için yeterli olacağını söylemişti. Bizim vaktimiz vardı. Seramik karoları da büyük olduğu için güvenlik açısından hiçbir problem olsun istemedik. Bu nedenle hepsini kazımıştık. Fakat şu anda ne bunu kazıyacak vaktimiz vardı ne de tekrar bütün seramikleri <laughs> kazıyacak enerjimiz vardı. Dolayısıyla bu sefer de bu banyoyu dönüşüm astarı kullanarak yenilemeye karar verdik.
Fakat bu sefer dönüşüm astarı kullandığımız için yine de işimizi riske atmayalım dedik ve çift taraf uygulaması yaptırdık seramiklere. Yani hem seramiğe hem duvara yapıştırma harcı sürdürdük.
Jakuziyi tadilat esnasında banyo alanından çıkaramadığımız için önce bir kısmın seramiğini döşettik. İlk kısmın seramiği döşendikten sonra da göbek taşı ve oturma alanlarını örmeye başladık. Bu alanları BIMS ile ördük.
Boruları bimsin içine yerleştirdiğimiz yatağı elmas uçlu jet taşıyla kestik. Hamam genel olarak seramikler de döşenip bittikten sonra jakuzinin etrafında kaplama yapmaya da karar verdik.
Ne yapıyorsun artık? Hı?
Kaplama malzemesinin karkasını gürgen ağacından kullandık.
Karkası yaptıktan sonra üzerine bambu kompozit dek kaplaması yaptık.
Bambu deki tercih etme sebebimiz çok sulak alanlarda, dış mekanlarda bile kullanılan dayanıklı bir malzeme olması. Bambu dekin tek dezavantajı fiyatının biraz pahalı olması. Kendi hayatımda çaldım.
Bunu koyacağım. Çektim.
Bunu da koy.
Tamam.
Daha sonra hamam için kurna ve musluk aldık. Ve bunların montajını yaptık. Kurnaları Bursa'da Antik Mermer isimli bir firmadan aldık. Kurna musluğunun montajını yaparken keten sarıp etrafına daha sağlıklı ve uzun ömürlü olması için sıvı conta kullandım. Şimdi de sırada yenilediğimiz banyo ve hamam var.